Under fire!
Büyük binaya girdim.
Beyler bura bayağı bir kalabalık, kendinize sağlam. Bir kişi öldü. El bombası atıyorlar. Dikkat edin.
Büyük binaya girdim. İçindeyim.
El bombası.
Bir yerden daha ateş geliyor. Benim olduğum yerde kim varsa.
Birini daha indirdim.
AT var. Oo.
Kuzey yönü temiz.
Ömer abi şu orada adamlar var.
AT var.
Bir dakika. O beyler burası sağlam. Bir dakika.
Evet.
Ya. Adam terasa koymuş ya.
Abi Hulusi indirdi seni.
Hulusi vurdu sana Hulusi.
Allah belanı vermesin Hulusi. Gel kaldır lan beni.
Neredesin?
Terastayım, nasıl becerdin?
Terasta mısın? Ben el bombası attım, geri kendime çektim.
<laughs>
<laughs> Arkandaymış hemen abi.
O büyük binanın merdivenlerindeydim.
Camdan çıkaramadım abi, cama takıldım.
Kimlerle savaşıyoruz ya?
Aynen ya. 7 defa öldüm. 6 kişi mayına bastım. Birinde de Hulusi öldü.
Ben hiç herkes öyle.
Teşekkür ederim şekerim.
Süper. Karşıya geçiyorum, karşıya geçiyorum.
Ateş ediyorlar.
Naci 20 metre sağındayım ha.
Öldüm. Öldüm, ateş ettiler. Anıl abi önündeyim hemen. Beni öldürdüler.
Selam abi.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Ensar bir dakika dur.
Selam.
Of.
Tamam.
30 tabelasının yazdığı yerde.
Naci neydi o?
30 tabelasının yazdığı yerde.
Tam o bir yönünde, saat bir yönünde abi. Ha oradalar.
Adamlar var burada. Dikkat.
Oğlum.
Öldüğüm
Çıkamıyorum.
Ya abi bu ne ya? Recep Fair diyor yine ya.
Abi şurada kim var? Naci. Naci var. Bir de kim var? Binanın içindeki kim? Binadan çıktı. Özgürmüş.
Ben
Abi ya.
Allah Ensar. Lan zor be.
hemen bakacağız abi. Ben biliyorum. Tam şu anda 12 yönünde.
Ben gruptan çıktığım için senin şeyini göremiyorum ben şu an işte.
Bak çaprazda.
Anıl.
Arkandayım. Arkanda ölen bendim işte. Aa o beni bak canlandırıyor şu anda beni.
Sen de çıkmadın.
Anıl o binaya gir sakin.
Ömer abi.
Hı.
Önündeki bina var ya solda. Orada adam var merdiveninde.
Sarı binaya girin, içeride ben öldüm.
Abi bu ne ya?
O düşman değil, o bizden adam.
Doğdum, adam kafamdan gene sıktı.
Adam sizin şu an arkanızda bak, o yüzden yani.
Ama
Evet hacı.
öndeki sarı binanın arkasında iki tane adam vardı. Ben onları öldürdüm.
Ne bir görsem.
Babasının hayrına beni kim kaldıracak?
Geldim.
O ne lan? Sniper varmış. Beni de öldürdü.
Ölme, ölme.
Naci abi seni kaldıracağım diye.
Ben evin içindeyim, ben nasıl kaldırayım?
Bak kilisenin orada, bak kilisenin ya da bak şu anda tam çaprazınızda kalıyor. Orada ya orada birisi var. Yani orada bir sniper var.
Sıkıyor adam.
Hadi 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 hadi. Kalk artık.
Tamam kalktı.
Evet hacı.
Telefon kulübesinin olduğu solundaki bina var ya büyük, koştuğun şu an sağında kalıyor senin. Buranın merdiven girişinde adam var direkt.
Seni...
Evet bu biraz daha zor beyler. Bilginiz olsun da.
Çıktı önünüzde ama karşında kalıyor.
Hadi be. Adam başka biri vurdu ya. Tam adamın kafayı çakıyordum yana. Ömer abi.
Neredesin?
Hemen önündeyim lan, hemen hemen. Yolun ortasındayım.
He.
Tam adam çakıyordum, adam tek attı bana ya.
Aa, evin içine girdim. Adam birini vurdum, biri beni vurdu.
Gördüm onu, ben indirdim yavrum.
RPG roket atarcıyı vurdum.
Lan karşıda adam ha bizdenmiş.
Bak hala bana lan evin içindeymiş köpeğoğlu köpek.
Eyvallah abi.
Zaten de şu ölen kim?
Lan kilimi aldılar lan.
Car,
Kill lan.
Abi kill önemli değil ya.
75 meters left.
Oyundan zevk alak.
Ya o zevk alak da bari bir tane <laughs> bir adam daha vurayım bari lan.
Oğlum sen hiç adam vuramamışsın lan harbiden.
Bir tane bir tane. Allah'tan siftahımız var yani.
Allah belanı vermesin. Ben RGB'den öldüm ya.
Ben kim beni kaldırabilecek?
Neredesin Naci?
Ben EYP ile düştüm.
Aynı yerde ben de düştüm abi.
Awaiting orders. Ölüm arkamda kim varsa beni korusun.
Kal he. Of tamam koruyorum. Koruyorum.
Kaldıramadım, kaldıramadım. O başına geldim adam kimse kaldıramadım.
Cesedi neyle çekiyoruz?
Kral mı diyeceksin, drak mı diyeceksin abi?
Drak drak.
Bırak.
Çekiyorum tamam. Naci'yi çekiyorum. Koruyun beni.
Ben uyandım ya.
Oğlum arkamda bir şey mi var? Gidemiyorum. Heh.
Eyvallah Ömer abi.
O neydi kız?
Benim yerimi tespit edebilen var mı arkadaşlar? Teşekkür ederim.
Aha aha güm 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 ediyor.
Sakin sakin.
Bayağı bura öteki şehirden daha zor.
Teşekkürler.
Çok fena patladım.
Burada bayağı EYP var.
O EYP patlayan yerde.
Naci ayağa kalkma. Ayağa kalk. Abi nereden geliyor ya bu?
Bu bölgede yeşil oldu. Yalnız bizim diğer bölge kırmızı oldu.
Aynen aynen öyle. Anıl abi ben arkandayım, bir canlandırsan. Ha, beni canlandırıyorlar.
Diğer bölge süper oldu.
Neredesin seni bir görsen? Sen?
Arkandayım. Tamam beni canlandırıyor.
Adam var. Adam var.
Neredesin?
Abi buradaki adam nasıl görmüyorsunuz?